Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Evet arkadaşlar, Yemin dizisi tam hızla devam ediyor. Yeni bölümünde neler oluyor? Reyhan tüm gerçekleri öğrenebilecek mi? Ve Emir Reyhan'a bu durumu nasıl açıklayacak? Evet arkadaşlar, Gülsüm Reyhan'ın kardeşi değilmiş ve test sonuçları negatif çıktı. Ve bakalım gerçekleri Reyhan öğrenince nasıl bir tepki yapacak? Ve Gülsüm Reyhan'ı kardeşi gibi kabullenmiş durumda ve daha fazla yıpranmak istemiyor ve kardeş gibi kalmalarını istiyor. Ve Emir ise tüm gerçeklerin peşine düşmüş durumda ve tüm gerçekleri öğrenmek istiyor. Gülsüm'ü yalnızca konuşturup Gülsüm neden böyle bir şey yaptığını öğrenmek istiyor. Onu böyle bir tuzağa kimin çektiğini bilmek istiyor. Diğer taraftan Narin e, ve Kemal'in duruşmasında ise Oya gizli tanık oldu ve Narin şok oldu. Evet arkadaşlar, tüm bu olan biteni bilmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve yorum kısmında da yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.